Evet arkadaşlar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugünkü yapacağımız ürün değişik bir ürün yapacağız. Çikolatalı, spresyel, dolgulu, içi dolgulu çikolata yapacağız. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz benmari usulü şu şekilde tencerenin altına sıcak su koyup çikolatamızı eriteceğiz. Ben şöyle kuvertür kullanıyorum. Bitter kuvertür. Her yerden temin edebiliriz. İki tane kalıp kullanacağım. Şu şekilde kalıbımın biri, kalıbımın biri de silikon. Bunları her yerden temin edebiliriz. İç dolgusu için şu şekilde beyaz çikolata kullanacağım. Bir kaşık bal, şöyle bir kaşık kadar tereyağı. Ben bunun dolgusunu fıstıklı yapacağım. Şu şekilde fıstığımızı kuru yemişçilerden her yerden temin edebiliriz. Şimdi dolgulu spresyel çikolatamıza başlayalım. Şimdi ben bunun altına sıcak su koyup çikolatamızı eriteceğim. Yaklaşık kırk derece civarlarında eriyecek. Daha sonra bunu peltelleştirerek otuz otuz iki dereceye düşürüp sonra kalıplarımıza dolduracağız. Şimdi çikolatamızı ocağa koyup eritelim. Evet arkadaşlar, çikolatamız yavaş yavaş evet erimek üzere. Altına sıcak su koydum. Yalnız bunun içine su kaçırmamak lazım. Kaçırdığımızda çikolatamız kesilecektir. Evet, şu anda çikolatamız sıcak suyun altında evet, eridi. Bu tamamen eridikten sonra sıcak suyun altından alıp bir beş on dakikada bunu bu şekilde çalıştıralım. Biraz çikolatamızı yaklaşık, yani bunun derecesi, derecesi olmayan arkadaşlar bunu çıkarttıktan sonra bir beş dakika, bilemediniz bir on dakika böyle devamlı karıştıra karıştıra çikolatamızı otuz derece civarlarında böyle ılıtıp daha sonra kalıplarımıza doldurabilir. Bunu direkt sıcak doldurursak parlak çıkmayacaktır. Eğer bunu otuz dereceye, otuz iki dereceye düşürürsek çikolatamız daha parlak çıkacaktır. Evet, şu anda çikolatamız gördüğünüz gibi tamamen eridi. Şimdi bunu suyun içinden alacağım.
Evet, çikolatamızı şu şekilde biraz iki üç dakika, bilemediniz beş dakika şöyle savura savura çikolatamızla biraz oynayalım. Evet arkadaşlar, çikolata istediğim kıvama şu anda geldi. Ben gene şu şekilde bir torba yardımı kullanacağım. Evet, torbaya çikolatamızı şu şekilde dolduruyorum. Evet. Torbamın ucunu şu şekilde keseceğim. Evet, şu anda kalıplarımı şu şekilde dolduracağım. Evet, kalıplarımı doldurdum. Bu spreysel çikolata olduğu için bunu tekrar ters çevirip içindeki çikolatayı fazlasını boşaltacağım. Evet arkadaşlar, şu şekilde ben bir tepsi koydum. Şu anda çikolatamı gördünüz. Ve şu anda ben bunu ters çevirerek şöyle içindeki fazlalıkları şöyle boşaltacağım.
Evet. İçlerini boşalttım. Şimdi bunlar biraz hafiften donacak. Daha sonra iç malzememizi hazırlamaya geçeceğiz. Evet, şimdi çikolatamızın iç malzemesine geldi. Şu şekilde ben yarım bardak süt kullanacağım. Evet, daha sonra şu şekilde yarım kaşık kadar, evet, şöyle bal kullanacağım içine. Şu şekilde gene yarım kaşık kadar tereyağı. Şimdi bunu ocakta hafiften kaynatıp daha sonra çikolatamızı ve daha sonra fıstığımızı koyacağız. Bu malzemeyle bir sürü çeşit yapabiliriz. Kahvelisini yapabiliriz. Fındıklısını yapabiliriz. Hindistan cevizlisini yapabiliriz. Şu anda bunu ocakta kaynatıp daha sonraki malzemelerimizi kullanacağım. Evet arkadaşlar, buraya yarım bardak süt, yarım bardak. Evet arkadaşlar, buraya yarım bardak süt, bir yarım yemek kaşığı tereyağı, yarım yemek kaşığı balı koydum. Ocakta ısıttım, kaynattım. Şimdi altmış gram kadar şöyle beyaz çikolatamızı içine atıp bunu içinde şu şekilde eritene kadar karıştıracağız. Evet, çikolatamız yavaş yavaş içinde eriyor. Evet, çikolatamız da eridi. Biraz daha şöyle karıştıracağım ben. Şimdi içine şu şekilde kırk gram kadar toz fıstığımı ilave edeceğim. Evet, bunu da şu şekilde karıştırıp evet, şu anda iç malzemem şöyle göstereyim ben size. Bu biraz soğuyacak. Soğuduğu zaman koyulaşacak hafiften. Daha sonra çikolatalarımızın içini dolduracağız. Evet arkadaşlar, çikolatalarımız dondu. Dolgum da şöyle göstereyim ben size. Fıstıklı dolgum da şu anda tam kıvamına geldi. Şimdi ben bunu torbaya doldurarak içlerine sıkacağım. Evet arkadaşlar, dolgularımı şu şekilde sıkacağım.
Evet, bunların üstüne tekrar eritilmiş çikolatamızı sıkacağız. Evet arkadaşlar, geri kalan çikolatamızı şu şekilde üstlerini kapatalım. Evet. Şu anda çikolatayla kapattık. Bunları tekrar üstlerini şöyle bir tepsinin içine şöyle bıçağımla şöyle kazıyacağım. Evet. Bu şekilde vurup tamamen şöyle havacık kalmasın. Evet, silikonlarımızı da Evet, şimdi bunu tekrar soğutmaya bırakacağız. Bu kalan çikolatamızı da yağlı kağıda para şeklinde döşeyip üstlerine ceviz koyacağız. Bunu da değerlendirmiş olacağız. Arkadaşlar, artan çikolatalarımızı da ben şu şekilde tekrar şöyle para şeklinde dökeceğim.
Evet, çikolatalarımızın üzerine şu şekilde tüm şöyle ceviz koyacağım. Buna ceviz, fındık da koyabiliriz. Badem. Ben şu anda ceviz kullanacağım buna. Evet, artan çikolatalarımızı da şu şekilde ben tekrar göstereyim. Evet, şu şekilde spesyal cevizli çikolata yaptım. Para şeklinde döktüm. Üstüne ceviz koydum. Şimdi bunların da donmasını bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, şu anda çikolatalarımız dondu. Şimdi bunları kalıbından şu şekilde çıkaracağım teker teker. Evet. Silikonda olan çikolatalarımızı ben çıkarttım. Şimdi diğer kalıbımızdaki çikolatayı çıkaracağım. Evet, diğer kalıbımızdaki çikolataları da şu şekilde biraz oynatacağım. Daha sonra şöyle ters çevirip evet şöyle dökeceğim. Evet, şu anda bu çikolatalarımızı da çıkarttım. Ben şöyle yakından size göstereceğim.
Evet, çikolatalarımız şu şekilde. Şimdi bunların içlerinin birinin içini kesip hep beraber bakacağız. Evet arkadaşlar, spresiyerlerden artan çikolatalarımızı bu şekilde yaptık. Evet, ben size şöyle yakından göstereyim. Para şeklinde döktük. Üstlerine ve tüm ceviz koyarak şu şekilde güzel bir çikolata elde ettik. Kalan çikolatalarımızı. Evet arkadaşlar, çikolatamızı ben şu şekilde yakından göstereyim. Ve bir tanesinin de içini şu şekilde keseceğim. Evet, içini de size şu şekilde göstereceğim. Gördüğünüz gibi. Gerçekten on numara çikolatamız oldu. Evet. Diğer kalıbımız da bu. Şöyle göstereyim ben size. Bunun da içini şu şekilde keseyim. Şöyle bunu da göstereyim ben size. Evet. Evet arkadaşlar, çikolatalarımız evde yapabileceğimiz en pratik içli dolgulu çikolata. Tekrar başka bir ürünle buluşmak üzere. Kalın sağlıcakla. Kanalıma abone olursanız da sevinirim.